Bir ilavem var. Bütün bu tövbe çeşitleri Allah ile aramızda olup bitenler içindir. Bir düğme kadar, bir simidin çeyreği kadar kul hakkı içinse bunların hiçbiri yetmez. Onun tek çaresi var. Abla, tam 20 sene oluyor. Sen ve ben genç kızdık. İkimiz de nişanlıydık. Ben öyle bir zamanda arkadaşlarla muhabbet ederken senin aleyhinde o meşhur sinirlendiğin şeyi söyleyen kadınım. Şimdi torunlarım oldu. Rabbime yakın günlerimdeyim. Ama seninle yüzleşmek istemiyorum kıyamet günü. Ne yapsam bana hakkını helal edersin? Bir hafta bulaşıklarımı yıkarsan helal ederim dediyse, bir hafta ayağını da öp üstelik. Çok ucuza atlattın. Kul hakkının tövbeden başka hiçbir çaresi yoktur. Saydığımız her şeyle artı olarak. Nice insanlar kıyamet günü hacı, hafız, hoca, namazlı, oruçlu, çok Kur'anlı kimseler olarak gelecekler. Onları Allah'ın yanında bulacaklar. Kur'an bekliyor, okunmuş. Oruçlar bekliyor, tutulmuş. Hac bekliyor, yapılmış. Gözyaşları oluk oluk akmış Mekke'de. Onları Allah kaybetmemiş. Oh be, elhamdülillah demeye fırsat bulamayacak. Gıybetini ettikleri haccı getirir misin diyecek. Tıpış tıpış vereceksin. Ben dedikodu yapmıyorum, gördüğümü söylüyorum dediğin o kadın, o adam, o hoca, o talebe arkadaşın okuduğun hatimleri getirir misin diyecek. Arkasından fiskos ettiğin eşin namazlardan 500 vakit getirir misin diyecek. Hiç çaresi yok. Onun için namazı getir. Haccı haccı aşağısını almam diyen ses kulağına gelmeden önce ayağına gidip her nasıl helal ediyorsa o helalliği sağlamak gerek.
Çünkü bu dünyanın zulümleri burada bitmezse ahirette bitecek. Ahirette de böyle bitecek. Ve daha beteri, keşke namazı verip kurtulsan. Aa, yaşlı bir teyze daha geldi, alacak istiyor. Namazlar gitti. Oruç yok. İstiyor. Ne yapalım kalmadı demiyor Allah. Madem bunun vereceği namaz yok, senin günahlardan getir bakalım buraya diyor. Hayatta işlemediğin çirkin günahları o işlemiş. Sen harama el tutmamışsın. Tertemiz bir Müslüman kadınsın. Mücahit bir erkeksin. Ama o el zinası yapmış. Göz zinası yapmış. Senin verecek namazın kalmayınca ondan o zinalar senin dosyalara. Helalleşme sağlanacak çünkü. Nasıl borcunu ödeyecek parası olmayana evine haciz getiriliyor da buzdolabı alıp götürülüyor? O şekilde. Onun için genç yaşta da olsan, ihtiyar yaşta da olsan, bu dünyada hak işini bitir. Kalırsa Allah ile aranda bir şeyler kalsın, o Erhamur Rahimin'dir. Hiçbir insan Erhamur Rahimin değildir kıyamet günü. Her insan başının canının derdindedir o gün. Her insan, ana, baba, hani o ağlayan analar, kaçıp gidecekler evlatlarından. Ey gidi ana, sen neredeydin, neredeydin, hani o günler? Kimse kimseye diyemeyecek. Analık babalık mezara kadar. Mezardan sonra herkes fani. Herkes Erhamur Rahimin olan Allah'ın rahmetine muhtaç.